Evet arkadaşlar, Bolu Yakabayat köyündeyiz. Burada e, yani söylenecek söz gerçekten yok. Ben az önce çektim. Orada e, görüntüler daha iyi ifade edecektir kendini. Köyümüzün muhtarı e, sağ olsun aileye elinden geldiğince sahip çıkmaya çalışmış. Çocukların anneleri yok. Anneleri bırakmış gitmiş. Baba seksen yaşında, çocuklarına bakmaya çalışıyor. İki tane çocuğumuz var. Çocuklar zehir gibi. Dersleri mükemmel. Notları yüz, doksan hep böyle. Ee, ben buradan özellikle müteahhitlik yapan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Biz buraya bir bina istemiyoruz. İki katlı bir yerde istemiyoruz. Biz buraya sadece ve sadece işte banyosu, tuvaleti olan, üç tane de odası olan iki artı bir şeklinde böyle tek katlı bir ev istiyoruz. Ee, maalesef devletimiz işte başka şekilde destekliyor ama ev yapması mümkün değil. Kriterler tutmuyor. Allah rızası için arkadaşlar buraya yardımcı olalım. Ee, yardım etmek isteyen de olursa biliyorsunuz biz kesinlikle para toplamıyoruz. Buna karşıyız. Aileyle direkt temas kurup kendisiyle irtibata geçiririz yardım etmek isteyenleri. El birliğiyle bu çocuklarımıza burada bir gelecek bırakmak lazım. En azından bir yuvaları olsun. Bunun için Bolu olarak hep beraber el ele verelim diyorum. Allah'a emanet olun.
Onu çek, bizi çek, bizi bir şey alakası yok.
Evet. Dur dedeciğim. Evet. Duvarlar çok kötü durumda. Muhtarım. Gel gel muhtarım, sen gel. Hiç sıkıntı yok. Biz evi çekelim şöyle.
Giriş kapısını gösterebilir.
Evet. Bir kapımız iyi zaten evde. Başka hiçbir şeyimiz yok. Dur muhtarım. Evet sayın muhtarım, sen de aileye sahip çıkmışsın. Allah senden razı olsun.
Uzun süredir yardımcı ol- olmak için elimden geleni yapıyorum, yardımcı oluyorum.
Biliyorum biliyorum, anlattılar.
Tutan elimizden bir o tuttu, başka tutanımız yok ya.
Anlattılar. Muhtarımdan Allah razı olsun.
Bu çocuklar bizim çocuklarımız.
Allah razı olsun. Evet, bu çocuklar okur, devletine milletine de faydalı insan olur. Bu çocuklar zehir gibi bir de. Maşallah. Bütün dersleri falan mükemmel çocukların.
Ben buradan bir de e, iş adamlarımıza seslenmek istiyorum.
Anam nasıl soğuk burası. Evet inşallah.
Bu çocukların geleceği için bu, bu evin yapılması gerekiyor.
Evin de yapılması lazım. Buraya köyden birisiyle anlaşacağız.
Evet.
Haftada bir defa da temizliğe gelecek buraya.